Selam dostlar, yine Sultanbeyli'deyiz. Söz verdiğimiz gibi 3. bölümdeyiz. 3. bölümünde de kimle beraberiz? İsa ile beraberiz.
Abi hoş geldin.
İsa, hoş bulduk. Lakabın var mı senin de?
Abi benim lakabım Yamyam diyorlar bana.
<laughs> Lan, niye yamyam diyorlar oğlum sana?
Abi çok çalıştığım için.
He, çalıştığın için.
Aynen abi.
Normalde yakışıklı bir adamsın. Tipine dolayı yamyam demezler herhalde.
Eyvallah.
Biz de tam o yüzden İsa seninle şu anda röportaj yapıyoruz. Arkadaşların sana yamyam dedikleri için. Geçen hafta kaç paket attın haftalık?
Eyvallah. 5, 510 abi.
İstanbul rekorunu kırdın.
Evet abi.
İstanbul rekoru yalnız.
Evet abi.
Genel rekoru Bursa'dan arkadaşımız kırdı. O kaç paket atmıştı?
548 abi.
548 pakette Bursa'dan arkadaşımız kırdı.
Ama ben yalnız bir gün erkenden bıraktım gittim salı günü.
Tamam, ona bir Cemile de sorarsan Cemile diyor ki ben 3 gün çalışmadım, ona göre rekoru ben kırdım.
47'de bıraktım gittim.
Sistemdeki veriye göre şu an Cemil diyebilir miyiz sistemdeki veriye göre?
Tabii ki.
Şimdi 3 saat çalışmadım, 3 gün çalışmadım.
Saatlik ortalamaya bakmıyoruz. Orada en çok atılan pakete bakıyoruz. İsa da en çok paketi İstanbul'da attı. O bir arkadaş da Bursa'da attı yani.
Senin dediğinle kıyaslarsak o zaman hani sen çalışmadın. Çalışmadığın halde kaç paket atmıştın?
Ben 420 paket attım.
420. Çalışsaydın bunu geçerdin.
Yani saatlik ortalamaya göre başa baş gidiyor.
Geçerdin.
Geçer.
Ama şimdi ona bakmıyor. Şimdi veriye bakıyoruz.
Tabii ki. Tabii ki abi, önemli olan veri.
Veri. 510 paketi attın. 510 pakette ne kadar kazandın?
Abi 13.000 13.200 falan.
13.000 o civarlardaydı. Bir haftada 13.200 para kazandın ama güzel çalıştın.
13.200 falan abi. Evet abi. Evet abi.
Saldırdın.
Evet abi.
Sadece bir hafta değil. Sen de uzun süredir disiplinli çalışan arkadaşlarımızdansın. Yorulmuyor musun ya yamyam?
Yok abi yorulmuyorum.
Yamyam diyorsa kızmaz değil mi? <laughs> He? Orki sen bilirsin bu işleri falan.
Abi yamyam demek bu camiada paketin içinden geçen demektir.
He tamam. Ben hepsinin abisiyim zaten.
<laughs> Evet.
Yorulmuyor musun İsa?
Abi yorulmuyorum.
Ne zaman pes edeceksin? Kaç sene oldu?
Abi zaten izin yapıyoruz. Akşam bazen erken bırakıyoruz abi. Gidiyoruz sabaha kadar yatıyoruz.
Ha, izinli falan da yapıyorsun.
Tabii tabii abi.
Zaten ben biliyorum arkadaşlar, hepsinde içli dışlı olduğum için Şile'ye, Mile'ye, denize menize gittiklerini, mangala falan gittiklerini falan biliyoruz. Ha, dinleniyorsun da. Bizim burada merak ettiğimiz arkadaşlarımız hep soruyor.
Dinleniyorum abi.
Yorulmuyor musun?
Yok abi.
Arkadaşlarımız, çünkü bazı arkadaşlarımız diyor ki bu insan değil.
Abi ben şöyle yerime kaç kişi çalışıyorum dediğin abi ben tek çalışıyorum.
Yerine kaç kişi çalıştırıyorsun? <laughs>
Tuzak soru.
Tuzak soru. Ben sormuyorum oğlum. İnanmayanlar soruyor.
Ben tek çalışıyorum abi. Sabah çıkıyorum akşama kadar tek çalışıyorum.
Biz biliyoruz zaten seni.
Kimseye paketimi attırmıyorum.
Ya zaten yanlış anlama. Yorum yapanların bazı arkadaşlarımız da biliyoruz. Yani sistemimizden bir şekilde ayrılmış olan arkadaşlarımız var da onlar da yorum yapıyor da. Ama ben genel olarak sohbet etmişken soruyorum. Gerçekten yorulmuyor musun İsa?
Yok abi yorulmuyorum. Ben işi severek yapıyorum abi. Yani her attığım paketten zevk alarak yapıyorum.
Sağ olasın.
Ne zamandır Trendyol Go'dasın sen?
Abi 16-17 ay olacak.
17 ay. 17 aydır da sen de disiplinli bir şekilde, düzenli bir şekilde çalışıyorsun.
Evet abi.
Güzel kazançlar elde ediyorsun. Güzel paketler atıyorsun. Peki ailene ve kendine vakit ayırıyor musun? Evli misin?
Yok abi değil.
Bekarsın. Peki o zaman kendine vakit ayırıyorum.
Bekarım abi.
Ben biliyorum da bildiğim soruları soruyorum ki ama arkadaşlarımız bilmiyorlar.
Ayırıyorum abi kendime vakit.
Bu kadar çok çalışmayla kendine vakit ayırıyor musun?
Kendime vakit ayırıyorum abi. Bende bir tane büyük motor var abi. Böyle haftada bir falan onunla çıkıyorum.
Neydi o?
Kawasaki ZX-6.
Onda da stresimi atıyorum diyorsun.
Aynen onunla stresimi çok iyi atıyorum abi.
Hız yapmıyorsun değil mi?
Yok abi hız yapmıyorum.
Sen motosiklet konusunda da güzel bir eğitim aldın herhalde.
Aynen abi.
Kimden eğitim almıştın?
Burada Muammer abi var Moto 25. Muammer Karakaya.
Yarışı mı?
Yarışçı. Eğitim ondan aldım abi.
Güzel de eğitimler almışsın.
Güzel eğitim aldım.
Motosikleti de güzel sürüyorsun. Güzel hakimiyetin var.
Evet abi.
O zaman zaman ayırabiliyorsun.
Kendime zaman ayırabiliyorum.
Kendine izin ayırıyorsun.
Evet abi.
Ama burada çalışırken mutlu oluyorsun. Ben sende onu görüyorum.
Tabii tabii abi. Evet abi.
Doğru mu?
Doğru abi.
Paketler atarken sıkıntı çekiyor musun?
Hiçbir sıkıntı çekmiyorum abi. Navigasyon kullanmıyorum. Telefon alıyorum, koyuyorum cebime direkt nokta atış.
Aynen sen de Cemil de navigasyon kullanmıyor musunuz?
Evet abi.
Arkadaşlarınız öyle söylüyor. Peki bu kadar paket atmanın sırrını sorsam, bilmeyen arkadaşlarımıza, seni merak eden, işte yerini 3 kişi çalıştırıyor, 5 kişi çalıştırıyor.
Abi
Kesin bu bayağı bir şeyler yapıyordur, tanıdığı falan vardır, falan fıstık muhabbetleri oluyor.
abi bu işin sırrı ne?
Sırrı ne?
Ben size şöyle söyleyeyim abi. Şimdi bir marketin önünde 5 kişi oturuyor. Yeni giren bir adam gidiyor orada 6. kişi oluyor. Orada yarım saat, bir saat, saatte bir tane atıyor. Ben şimdi bir markete gittim abi. 5 kişi var markette. Üçünde paket olsa bile ikisinde paket yoksa işimi şansa bırakmıyorum. Oradan gidiyorum. Aşağıdan yemek çekiyor. İşte başka bir yer çekiyor. Şöyle bir örnek daha.
Dolaşıyorum diyorsun da peki yakıt yakmıyor motor?
Aynen abi dolaşıyorum. Çok dolaşıyorum.
Dolaşırken de yakıt yakıyor diyor arkadaş.
Bu işi
Arkadaşlar diyor gezerken de diyor benzinim gidiyor diyor.
Abi bu işi yapıyorsan yakıtı zaten düşünmeyeceksin. Yakıtı düşünürsen paket atamazsın. Ben günlük bende PCX var abi 2022.
Onu da yeni aldın herhalde.
Günlük yeni aldım abi.
Hayırlı olsun.
Bu Trendyol'a girdiğimden beri 3. PCX'im. 3 tane eskittim.
Allah daha çok versin.
Allah razı olsun abi. Günlük 160 lira yakıt yakıyorum abi her gün. Sabah atıyorum akşam bitiyor. Çok geziyorum abi ama kazanıyorum da. Şimdi kazanmıyorum dersem yalan olur abi.
Senin aylık kazancın ne kadar?
40 bin, 45 bin değişiyor.
Senin de o civarlarda. Zaten düzgün yüksek faaliyet gösteren arkadaşların kazançları yüksek oluyor.
Aynen abi.
Peki niye bu kadar çok çalışıyorsun?
Abi niye bu kadar çok?
Kazancın da güzel.
Evet abi.
Niye?
Yani sürekli bir şeyler yapmaya çalışıyorum abi.
Çünkü arkadaşlar yarın öbür gün ne olacağı belli olmuyor.
Evet abi.
Bir benzine zam geldi biliyorsunuz, ortalık karıştı. Ekonomi kötüye gitti, ortalık karıştı. Marketlere, gıdaya, bebek bezlerine zam geldi, ortalık karıştı. Kazanamıyoruz, yapamıyoruz, edemiyoruz dediler. Şimdi haksız mıyım Deniz abi? Şimdi rahatladı.
Benzin olayı düştü. Fiyatlar düştü. Ekonomi ufaktan ufaktan bir düzelmeye başladı. Biz gene rahata erdik. Karınca misali, Ağustos böceği misali birikim yapmamız lazım diye düşünüyorum.
Birikim yapmamız lazım.
Sen de öyle mi yapıyorsun?
Ben öyle yapıyorum abi. Yavaş yavaş biriktiriyorum.
Biriktiriyorsun. Her şeyin de var Allah'a çok şükür.
Allah'a şükür her şeyim var.
İstediğin gibi de harcıyorsun.
Evet abi.
Kimseye borcun harcın var mı? Çok büyük.
Ufak bir borcum var abi. O da bitti bitecek. Az kaldı.
İyi, iyi, iyi. Allah daha çok versin. Arkadaşlarımıza tavsiye etmek istediğim bir şey var mı? Yeni giren veyahut da paket atmakta sıkıntı çeken arkadaşlarımıza işi bilen bir arkadaş olarak tavsiyen nedir diye sorsak ne dersin?
Abi tavsiyem şu. Yani bir marketin önünde 5-6 kişi bekliyorsa orada beklemeyin. Gidin AVM'ye, market, restoran.
Sadece market mesela, restoran olabilir mi?
Restoran da olabilir abi. Bir yerde çoğunluk varsa orada beklemeyin. Paket atma sayınız daha çok azalır.
Tamam, bu birincisi olsun.
Bu birincisi.
Birinci tüyo olsun.
Aynen.
İkinci olarak tüyo ver desem ne gibi bir tüyo verebilirsin?
Ne?
Sistemsel olarak. Mesela sen navigasyon kullanmıyorsun.
Ben navigasyon kullanmıyorum.
Ama herkes senin gibi değil mesela. Ne yapabilirler?
Abi zaten sistem şudur. Caddeyi bileceksin. Sokak kendiliğinden bulursun. Cadde, mahalleyi, caddeyi bil abi. Sokağı zaten istesen istemesen de bulursun.
O zaman ana caddeleri ezberlesinler.
Aynen abim. Ana caddeler.
Peki navigasyon kullananla kullanmayan arasında fark var mıdır?
Var abi. Navigasyon kullanan adamı navigasyon dolandırarak götürür. Navigasyon kullanmayan adam kestirme yollardan gider.
Yani yol bilen adam 3 paket atacağına saatte, yol bilmeyen navigasyonla giden adam 1 saat atar. Bir paket atar pardon.
Abi, bir paket iki paket atar abi.
Üçüncü olarak bir tüyo daha ver desek nasıl bir tüyo verirsin?
Abi şöyle sisteme uymaları lazım. Mesela sistem ben Sultanbeyli'den bir başlıyorum abi bir bakıyorum Ümraniye'deyim. Orada ben molayı alıp buraya kaçabilirim ama sisteme uyduğum zaman sistem bana harbiden böyle paket attırıyor. Orada teslim ediyorum hemen arkasından başka bir yer kuyruk atıyor. Orayı teslim ediyorum oraya atıyor.
Ha, sistemin akışına bırakıyorsun yani kendini.
Tabii abi sistemi tamamen sistemin akışına bırakıyorum.
O da çok güzel bir şey. Aslında mantıklı bir şey. Çünkü yarım saat geri kaçana kadar yarım saatte 3-4 tane paket kaçırıyorsun.
3-4 tane paket çok rahat atabiliyorsun.
Senin de
Saatte çalıştığım zaman 10 tane 12 tane paket attığım da oluyordu abi benim saatte.
doğru diyorsun. Ağzına koluna sağlık. Bizi misafir ettiniz burada.
Teşekkür ederim abi.
Sağ olun.
Ayağına sağlık abi.
Hoşça kalın dostlar.